Selamünaleyküm. Ben Emir. Kardeşim. Geldi. İşte Yiğit sen biraz çekil. Yüzün gözükmeyecek biliyorsun, sen bıdıksın çünkü. 4 yaşındasın. Baban öyle diyor, bıdık. Şimdi burada bizim meyvelerimiz var. Yiğit sınıfını söyle.
Düş A.
Şimdi bu ilkokul 4'e gitmiyor. Kreş 4'üne gidiyor. O yaşı 4 olduğu için yani kreşte öyle yapıyorlar abi. Bir yıl sonra anaokuluna geçeceğim. Anaokulu için meraklı mısın?
Evet.
Anaokulunda daha çok etkinlikler yapıyorlar. Emin ol. Saatte 4000 etkinlik yaparken orada senin abin 3. sınıf fen öğrenecek. Ben şu an 2. sınıfım. Şimdi burada gördüğünüz gibi yemekler var. Ama biz bu yemeklerle ne yapacağız? Ne yapacağız? Dur. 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 Al kaç kere durdum. Abone olup like atmayı unuttunuz mu? Unutmuşlar. Çabuk abone olup like atın. Çabuk abone olun like atın. Yoksa işte bu gördüğünüz kabak canlanır ve sizin evinize gelir. Ve sonra sizi yemek olarak yer.
Sonra böyle gitmiyoruz. Daha videosuna
Şu an seni görmüyorlar.
Abone olalım.
Şimdi şöyle yapalım. Yüzümü gözükmesini istemiyoruz ya. Fiu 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 fiu. Böyle sizi döver abi. Şimdi Yiğit yemeklerimizi hazırlıyor. Yiğit şef.
Hadi daha videosuna buna seni beğeninizi seçecek. Abone olarsanız bu videoda.
Tamam, o uyarıyı söyledik. Abone olun uyarısını söyledik. Şimdi sıra yemeklerde. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Unutun diyenleri uyarın. Zil çalmayın diyenleri de uyarın. Ve siz abone olun. Şu an benim yaptığım harika yemek kulesine bakın.
Ben de
Abi tostun içinde neler var? Tost ekmeği.
Şurada ben
Şu an senin yemeğini gösterelim mi? İşte bu Yiğit Beyefendinin yemeği. İki Efendi verdim. Verdim coşkuyu her şarkıda.
Parçalarım mısır. Parçalarım mısır.
Evet, patlamamış mısır. Aa, iki tane bulmuş. Aa doğru, bizim muzumuz ve patlamamış mısırımız çok var.
Ay yemin ederim ya, Lego kutusu yemek. Ne alaka? Neyse.
Öyle.
Bizim Legomuz her seferinde kaybolduğu için annem öyle yapmış, bilmiyorum.
Çarşı.
Ketçap. Şimdi yemeğimize geçeceğiz. Gördüğünüz gibi yemek.
Ya bu benim ne dedim?
Tamam, senin yemeğin. O zaman tostun içine değil, tostun üstüne ketçap.
He.
Demin muza sürüyoruz biraz.
Ben biraz. Ben.
Muzumuz harika olmuş.
Acı çok nerede?
Neden kabuğunla yedin?
Neden acı çok bu burada?
Evet, koy bakalım, acı sos mu? Bakayım.
Benim dedim.
Lan acı sos döktü yeme.
Mesela
Sarımsak.
acı su nerede burada?
Bilmiyorum. Bu arada az önce onu kameraya göstermedim.
Bir. Neyse.
Yiğit'in yemeğinin içine girmiş. Sarımsak. Annemin ismi. Bu arada Poyraz Ali Güler yazıp arkadaşımdan bakabilirsiniz o şarkıyı.
Benim
Benim.
müsü bir
Konuşmayı öğrenememiş.
hastaların müsü birisi. Üç tane bu ne?
Yemekleri birleştirerek.
Kaçıyorsun bir acı sürüleri.
Aa, biz bunu yiye yiye bitirdik. Bakın şuralarında biraz kaldı ama biz bunu bitirdik. Şaka şaka. <laughs> Burada. Çekirdekleriyle beraber omzunda büyük var.
İçerisiniz.
Problem. Abi bu ketçaplı, bu mayonezli.
Oa. Benim sesini
Mayonezli iyi olmuş.
içerisiniz.
Ketçaplı beni uçurmuş.
Ana bir
Fiu, uçtuk abi.
sonraki videoda. Abone olursanız bir sonraki video o acı yaşam hisararsa.
Evet, aha, Yiğit ben onu sonra yapacağım. Sonra yapacağım onu. Arkadaşlar yeni bir şarkı yapacağım. Gelen gelir. Hatta burada fragmanını verelim.
Ana o bir sonraki videoda.
Sonraki video değil.
Aa, sonra ya. Yiğit. Ne kadar sonra olduğunu ben de bilmiyorum ama <laughs> sonra diye. Sonra o sırada üniversitede ben.
Şimdi bir taraf lazım.
Sonra.
Taraf var mı?
O sırada işe girmişim ben. Sonra. O sırada dede olmuşum ben.
Taraf var mı? Taraf var.
Sonra.
Taraf nerede?
O ne kadar sonra? Neyse sonra ama ne kadar sonra olduğunu bilmiyorum.
Taraf nerede la? Bıçak lazım bana. Bıçak var mı? Var.
Benim bıçağım yok.
Benim bıçağım var.
Boş yumurta. Oklava lazım mı? Yok, yetişemem. Aa, illa oklava, bu hamur oklavası olmasın.
O uçan tren. <laughs>
Oklava ister misin? Çileği oturmuş.
Uçan tren. Uçan
Evet abi, bu kadar. Yiğit yemeğini hazırladı. Onu bana ver, onu bana ver, onu bana ver.
O benim dedim.
Ben düşünsene buton.
Bir bak benim dedim.
Onu bana ver.
Amuş, üzüm, çilek.
Tamam anladık, sonra kameraya da göstereceğiz. Bak butonmuş. Onu bana ver. Onu bana ver. Hadi bay bay. Bu da Yiğit Efendimizin yemek.
Değil.
Aa, bu kesecekleri, bu kestikleri.
Neden şey var burada? Burada da ne şey var?
Ya.
Şurada din diye.
Kir mi var? Bakayım.
Şey var şey. Hadi burada din.
Ya oğlum ondan bir şey olmaz ya. Adam mutfağına zil taktırmış.
Makarna.
Bunlar kesecekleri, bunlar kestikleri.
Leles.
Oğlum iyice yemeğin başındasın.
Leles bir.
Ha şöyle bunun yerine biber koydum ama inşallah yanlış olmaz. <laughs> Fark etmediniz değil mi? Ay ne ya fark etti ya o biber. Muz ister misin Sincap abi?
Tamam.
Sincap abi al muz. Evet havuç. Havuçlarımı pişirmişim acıda. Çarşı göndermiş.
Şimdi bu saatleri arıyoruz.
Bıçak bende.
Mene değil, bu saat mene.
Aa, bıçak. Bundaki bıçak fazla. Bundaki bıçak başka, benim bıçağım başka. Benim bıçağım daha keskin. Le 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 le.
İşte iki tane dedelik var.
Benim odalarım boş gelir. Benim ne güzel elbise.
Abi iki tane dedem oldu.
Yiğit ona abi deme. Abi demeye iyice alıştın. Artık ona ağabey diyeceğim.
Abi.
Ağabey.
Abi. Benim iki tane dededim oldu.
Bir çekilir misin artık?
Fatih'e
Bıdık olduğun anlaşılmıyor. Evet abi. İki tane yemeği var çocuğun. Harika. Tamam gösterdik, şimdi oynayabilirsin. Üçüncü yemeğini de yap, bir daha gösteririz. Ve sıradaki. Onu bana ver, onu bana ver, onu bana ver. Tin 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 tin.
Salata istersin.
Evet, geldiğinin mutfakta olduğu iyice bu çocuk.
Salata istersin.
Havuç. Ben şimdi hıyar bulacağım. Hıyar var mı? Ya hıyar var mı?
Hilal.
Evet.
Hıradi utilez.
Evet doğru.
Evet, salata denen çavuş. Fatih'e düşün, Fatih'e. Şimdi bunlar bir salata uçuttu.
İçine yapıştırıcı koyuyorlarmış.
Da tavuk.
Çilek sakın yemeyin. Bay bay.